Değerli kardeşlerim, 55, 56, 57. ayetlerle devam edelim. Zamana matuf olan ayetlerdir. 55. ayet. O gün azap, hani azabı istiyorlar ya, madem doğru varsa azap vardır diyorlar ya. Azap, sabredin diyor ya. O günde azap onları hem üstlerinden, üstlerinden demek hava, hava saldırısı. Buyurun. Onları hem üstlerinden hem ayaklarının altından saracak. Bu nasıl bir azap değerli kardeşlerim? Bu konuda her bildiğimi söylemek istemiyorum. Biraz sürpriz olsun. Çünkü inanmaya matuf bir şey. O günde azap. O gün hangi gün? O gün yaklaşıyordur belki. Onları hem dünyadaki azaptan bahsediyoruz. Onları azap, azap. Onları hem üstlerinden, yani yetmedi mi bu felaketler filan yetmedi mi diyor. Yetmediyse tamam. Onları hem üstlerinden hem ayaklarının altından saracak. Bu ne olabilir sizce? Sizce ne olabilir? Dünya şu anda yani hep köşe kapma oyununda. Nereden felaket, nereden savaş? Ne düşünüyorsunuz? Hem üstlerinden hem ayaklarının altından saracak ve Allah yaptıklarınızın cezasını tadın diyecektir. Yapılanları anlattık. Mazlumları, hakkı verilmeyen zekat, İşte ben din alimiyim deyip sinesinde gizleme, zalim olma, kafir olma, apaçık inkar etme, doğruya karşı çıkma. Yaptıklarınızın cezasını tadın diyecek. Ben biliyorum demek, yerini korumak, makamını, mevkiini korumak. Ben de din adamıyım, benim de elimde kitap var. Kitap var ama elindeki kitabı kime kitap indirilmişse o açıklayacak, o kitapla açıklayacak. İşte açıklıyor. 56. ayet. Ey iman eden kullarım, cezayı tadın diyecektir. Bunun kararında değişme yok. Ey iman eden kullarım, şüphesiz benim yarattığım yeryüzü geniştir. O halde yalnız bana kulluk edin. Burada ne söylemek istedi? Ey iman eden kullarım, ben seçerim diyor. Şüphesiz benim yarattığım yeryüzü geniştir. Ben kimleri nerede nasıl koruyacağımı biliyorum diyor. Buyurun. Buyurun. Ayetleri niye anlamıyoruz? Niye anlamak istemiyoruz? O zaman burada ihtiyaç olan ne? İman eden kullarım. Hem iman hem kul. Sade iman etmek yetmiyormuş. Kul olacaksın, kul. Ki Allah seni korusun, muhafaza etsin.
Burayı anlayabildik mi? Çünkü şüphesiz benim yarattığım yeryüzü geniştir diyor. Geniştir derken koruma amaçlı söylüyor. Kullarım şüphesiz benim yarattığım yeryüzü geniştir. Buyurun. Bunu birçok insana diyor da içeriğini öğrenmek isteyen öğrenir. Bu ne demek istiyor? Onda kafası kulağı yok ki adamın yani. Bunları gale almıyor, önemsemiyor ki adam. Burada ne diyor ya? Yani benim iman etmemi istiyor, tamam. Kullarım diyor. Bir de kul kelimesi. Demek ki iman eden kulları çok farklıymış. Şüphesiz benim yarattığım yeryüzü geniştir. Genişmiş demek ki. Geniş, hani evlerinizin odalarının içine şu anda hapsoldunuz ya. Allah hapsetti ya sizi. Evet. Ama geniş diyor. Başka gerçek kulla iman etmiş kuluna da diyor ki geniş diyor, rahat ol sen diyor. Ben seni istediğim yerde yaşatırım diyor. Buyurun işte, yarattığım yeryüzü geniştir. İstediğim yerde yaşatırım diyor. Hem de öyle yaşatırım ki diyor. Kime diyor bunu? İman eden kullarım. Yukarıda da kafirlere azabı tadacaksınız diyor. O zaman o azabı da tadınca o zaman kafir olduğunu, insan zalim olduğunu, sinesinde gizlediği şeyler olduğunu o zaman anlasın. Hala mı anlamadı? Bilemeyiz o. Allah bilir. Ondan sonra ne yapar? Yok mu eder? Var mı eder? O halde yalnız bana kulluk edin. Kul nasıl oluyormuş? Yalnız Allah'a kul. Makamına, postuna, parana, puluna, masana, mevkiine, birilerinin şakşakına kul olmayacak mısın? Teferruatı çok. Bunlar herkes biliyor. Uzatmaya gerek yok. Demek ki Allah'ı bırakıp başkalarına kul olan insanlar çok. Hele hele din, yani din memurları hele hele. Niye kul? Yerine kul. Onun için gizliyor sinesinde. Anlattı ya yukarıda ayette. Sinesinde gizliyor, kafir oldu diyor. Apaçık. Apaçık demek bilerek, okuyarak, onu okuyor, biliyor diyor, gizliyor içinde diyor. İşte buyurun. O halde yalnız bana kulluk edin ki ben sizi diyor, yeryüzü geniş, benim arzım çok geniş, benim yarattığım yeryüzü geniş, ben sizi çok güzel yerlerde yaşatırım diyor. İnanıyor muyuz? Yok. Masayla makamına ya da insanların verdiği değere kulluk etmiş ve o zaman onlarla baş başasın diyor. Buyur. Açık izah ediyor. 57. ayet. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Buna inanıyor muyuz? Yani ölüme inanıyor muyuz? Hakikaten inanıyoruz. Yani gerçek.
Yalan bari konuşmayalım. Ölüme inanan insan ölmeden önce, yani insan evine inanan insan benim sığınacağım yer evimdir. Mutfağına inanan insan mutfağına devamlı kolları kırılana kadar aracını, arabasını doldurur, yiyeceğini, içeceğini götürür buzdolabına doldurur. İşte hepsi bu. Ölümü tadacaksınız. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Döndürüleceğiniz yerde ihtiyacınız nedir? Ya bir gün kahvaltı yapmadan duramıyorsun. Ne iş? Ya da elbiseni giymeden duramıyorsun. Çık çıplak sokaklarda gez bakayım. Sonunda bize dön. Orada çıplaksın. Sana elbise lazım. Elbise. Buradaki şimdiki makamın, mevkin, birilerinin alkaşı, falkaşı değil. Sana elbise lazım. Orada yiyecek. İnanıyor musun? İnanıyorsan oraya gönder elbiseleri. Evet. İhtiyacın olanları oraya gönder. Nasıl gönder? Zekatı doğru ver. Yetmez. Kendine ait olanları fazlasını ver. Yine yetmez. Bakara bunu anla diyor. Yine yetmez. Varsa hem kazan, malın, mülkün, her şeyin olsun. Ama sana ait olan rızık olarak sana verdiğimizden dahi ver diyor. Fazlası bile vermiyorsun. Bir de 40'ta bir zekat dalaveresi çıkartmışsın. Bunu kim çıkarttı değerli abi? Şeytan ne kadar da süslemiş değil mi? Bulunduğun konumunu, yerini nasıl süslemiş değil mi? Süslesin. Süslesin. İşte burada süslenince orada da çıplak süslenirsin. Çıplak, aç, susuz, perişan. Her can ölümü tadacaktır. Her can diyor. Ölümü tadacak. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Hiçbir şey vermeyeceğim diyor yani. Bize döndürülecek. Hiçbir şey, elbise melbise size bir şey yok. Buradan beraber ya da gelmeden gönderdikleri size ait diyor. Ne gönderdi? Yani namaz sportif hareket olmuş. Oruç zaten malum. Onu da izinden zekat bu zaten kelime-i tevhidi de söylüyorsun. Ne demek istediğini bilmiyorsun. La diyemiyorsun. Konumuna la diyemiyor. Heveslerine la diyemiyorsun. O zaman şu la'yı kaldırak. Kaldıralım mı? İlahe illallah de yanına da putlar koy. Nasıl olur? İyi olur, iyi olur. İyi olur. Tam senin işine geldiği gibi. İşte sinesinde la'yı sinenizde gizlediğiniz. La kelimesini sinelerinizde gizlediğiniz. Apaçık gizlediğiniz elinizin altında çünkü. La ilahe illallah. Ne demek la ilahe illallah? Allah'tan başka şeylere kulluk da yok diyeceksin. La diyeceksin. Allah'tan başka şeyler.
Bu çıkarına ters geliyor, makamına ters geliyor. İşte birilerinin değer vermesi, konumumu yitireceğim. Bunların hepsine yok diyeceksin. Ki Allah'a kulluk etmiş olasın, doğruyu konuşabilesin. Ki doğru yürüyebilesin. Doğruyu kimden isteyeceğiz? Ya Rabbi bize doğru yolu gösteren rehberi, gösterecek olan rehberi tanıt. Bildir. Yani Allah'ın gözünün önünden hiç kimse kaçamaz. Demek ki istememişsin. Yağmur duasına çıkar gibi bir de kurban kes. Doğruyu bize gösterdi. Samimi iste, samimi. Konumunu falan terk et. Ahirette çıplak kalmış gibi dua et. Yağmur duasına çık. Aç susuzsun, perme perişansın, hanım yok, çoluk çocuk yok, ev barkı yok. Kalmışsın meydanda. Anadan üryan, her tarafında açık. Tam rezil olacağın zaman. Ya Rabbi bize böyle düşün. Ya Rabbi bize doğruyu göster de şeye çık. Sokaklara, caddelere Allah'a dua et. Yağmur duası edelim. Hani eskiden çıkıyordu ya yağmur duası. Bizi doğruya götürecek olanı, hidayetçini göster ya Rabbi. Ne kadar kolay birkaç kelime. Fazla yani çoğaltma. Osmanlı'dan şeyle geldi, padişahlardan şey. Bunlar çoğaltma. Sadece şu üç kelimeyi söyle. Sadece Allah'a bağlan, başka şeylere kul olma. Haydi bakalım. Doğru yol böyle bulunur. İşte isteyenler muradına ererler. Ererler. Tabi iman etmek isteyenler ererler. Er geç oraya kavuşacağız. İnandın. İnandın ise.